Motosikletli çiftten herkese selam. Azdavay'dan ayrılıyoruz. Böyle bir sosyal tesiste kaldık. Belediyenin sosyal tesisiydi. 600 TL'ye misler gibi uyuduk, dinlendik, kendimize geldik. Motosikletlerimizi yükledik, kaskımızı taktık, ekipmanımızı giyiyoruz. Yola çıkıyoruz. Bugün TET rotasını bitireceğiz. Üzülerek TET rotasını bugün bitireceğiz. Kastamonu'da TET bitiyor. Kastamonu'dan sonra doğaçlama takılacağız. Ilgaz Dağları'na geçeceğiz ama bu bölümde mi geçeriz, sonraki bölümde mi geçeriz bilmiyorum.
Bunu hep birlikte görmek üzere Kastamonu'ya devam ediyoruz. Batı Karadeniz turumuzun 8. gününde falanız. İlk defa izliyorsanız ben Bihter, eşim Emre, iki motosiklet. Tatillerde geziyoruz işte. <laughs>
Tatil bizim için bu arada offroad, yol, çamur, toz, toprak. Şimdi lafı çok uzatmadan şöyle bu aslanlara biniyoruz ve Azdavay Daday yolundan Daday'a gidip oradan da Kastamonu'ya gideceğiz. Ama etli ekmek yiyecek miyiz?
Yiyeceğiz.
Etli ekmek yiyeceğiz. Buranın
Benim çok sesim çıkmıyor bu bölüm.
Bihter alerjik reaksiyonlardan dolayı biraz <laughs> hasta.
Bugün biraz daha Emre ile beraber olursunuz. <laughs> Kendi kulak sağlığınız için.
Ben sana iyi bakarım aşkım. Ben iyi bakacağım sana. Tamam.
Ama etli ekmek yiyeceğiz tabii ki de.
Etli ekmek yerken seni etli ekmek iyileştirecek.
<laughs> Aşkım şunu kapatmayı unuttum.
Yardım edeceğim aşkım. Azdavay'a güle güle. Bu arada bir önceki bölümde Azdavay'daydık. Azdavay'da konakladık. Hani önceki bölümleri seyretmediyseniz bir tur serisi içerisindesiniz. Onu da yeri gelmişken hatırlatırım. Çatak Kanyonu var Azdavay'da. Biz bir önceki bölümde Çatak Kanyonu'nu falan gezmiştik. Buraya gelirseniz eğer Çatak Kanyonu'nu ve Ilıca Şelalesi, işte Valla Kanyonu, Horma Kanyonu, biz buraların hepsini gezdik ve önceki bölümlerde sizinle paylaştık. Muhakkak izleyin, çok güzel yerler. Bu rotayı yaparsanız TET rotası üzerinde Azdavay var. Konaklama noktanızdan biri Azdavay olabilir çünkü sosyal tesis hem temiz ve hem 2024 itibariyle 600 TL. Çok uygun fiyatı. Ya emsalleri şu an <laughs> 2000 liradan aşağı bir yerde kalamıyorsun bu bölgede. Azdavay'da 600 liraya misler gibi kalıp dinlendik ve yola devam ediyoruz.
Ama fiyatı yüksek olup da yani acaba gitmesek mi diyerek gittik. Bakmayın şeye, Park Ilıca'ya. Telefondaki konuşma biraz soğuk gelmişti. Gittiğimizde de bir o kadar sıcakkanlı insanlarla, işletmecilerle karşılaştık. Bazen ön yargılı olabiliyoruz ya da işte insanların bir anı bir anını tutmayabiliyor. Belki telefonda farklı bir sıkıntısı varken iletişime geçtik. O yüzden bize soğuk geldi, bilmiyoruz. Ama gittiğimizde gerçekten değdi.
Bihter'in bahsettiği yerde de geçen bölümlerde konakladık. Orayı da görün muhakkak.
Bizim için interneti önemli gittiğimiz yerin ve temizliği önemli tabii ki de. En temiz yer bence Küre Dağ Evi'ydi.
Konum olarak en stratejik ve huzurlu olan yer Park Ilıca'ydı.
Evet.
Park Ilıca'nın kahvaltısı da lezzetliydi. Ankara'da kaldığımız yerde de bayağı epey ev ortamında rahat etmiştik.
Yani çok güzel yerlerde kaldık. Serinin tüm bölümlerine bir göz atın deriz. Şu an Azdavay Daday yolunun güzelliğine doğru sürüyoruz biz de. Bu yolu çok övdüler bize. Bir Başına Gezgin diye bir Instagram kanalı var. O da bir gezgin. Hem motosiklet kullanıyor hem de normal geziyor yani adam. Nevzat bize buraları çok önerdi, yazdı sağ olsun. Ona teşekkür ederiz. TET Türkiye'ye teşekkür ederiz bu rotayı oluşturduğu için. Böyle insanlara iyi ki varlar deyip Azdavay ve Daday yolunu sizlere sunmak üzere baş başa bırakıyoruz efendim. Buyurun.
Kocam,
Karım.
sen neye benziyorsun biliyor musun?
Neye aşkım?
Park Ilıca'daki kahvaltıda verilen helvaya benziyorsun. Onun gibi çok tatlısın.
Kış, gaz açma, yatış. Oo. Şimdi bu Daday'da şöyle bir olay var. Burada meşhur olan şey etli ekmek arkadaşlar. Buraya koyalım. Memişoğlu etli ekmek. Burada yiyelim aşkım. Hoş gördük dayıcım, sağ ol. Ulan ben de ayağıma yumuşak bir şey geliyor diyorum. Eldivenimi çiğniyormuşum bir müddet.
Şuradan cüzdanımı alayım, anahtarımı alayım. Hatta şu çantayı alacağım. Bu çantaları takıp çıkarması çok iyi ya. Mük.
Çantayı al.
Hadi bakalım. Merhaba, hoş bulduk. Burayı dediler ki gidin, gidin, gidin. Tok olmamıza rağmen geldik. <laughs> Hoş bulduk. Meşhurmuş burası, öyle dediler. <laughs> Bir taneyi paylaşalım değil mi?
Nasıl porsiyon?
Porsiyon bir kişiyi rahat doyuruyor efendim.
Tamam, biz bir porsiyon alalım, paylaşalım.
Porsiyonu paylaşalım biz.
Tamam, ben o zaman ortadan şimdi çift servis yapayım size.
Tamam. Tatlınız var mı peki?
Tatlımız var efendim.
Ne öneririz?
Sütlaçımız var, katmer var, bir de künefe var.
Tatlıyı.
Üstüne bir tane sütlaç alak be.
Tamam hadi abi.
Tamam, bir tane de sütlaç alalım sonra. Teşekkürler.
Sen niye çatalla yiyorsun?
Sonra elimden kokusu gitmiyor.
Çatalla yenir mi bu ya?
Şu sıra yani. Evet. Sizin tavsiyeniz üzerine etli ekmek yemeye geldik. Memişoğlu'na Daday'dayız. 1965'ten beri diyor.
Tuzsuz. Hiç rol yapamayacağım yani.
<laughs>
Tuzsuz olması hoşuma gitmedi.
Çi böreğe benziyor değil mi?
Ama güzel. Hamuru falan çok güzel.
Sanki, evet, sanki çi böreğin pideye çevrilmiş hali gibi. Kapalı pideye.
Kolayı dökmeseydim etli ekmeği yedi.
<laughs> Ben sevdim. Hafif. Bir de tereyağı kokuyor üstünde. Böyle doğal tereyağı kokuyor mis gibi.
Evet.
Aşkım sen de var ya çok fenasın.
Eti temiz. Eti temiz canım, güzel yani. O yüzden beğendim.
<laughs>
Ama tuzsuz. Onun haricinde her şey güzel. Şimdi gidelim 1366 yılında yapılan bir ahşap camiyi görelim. Bu yol üzerinde çok tarihi bir güzel bir cami var. O da yine TET rotasının içinde görünüyor. Oradan sonra Kastamonu'ya geçeriz. Cami Kasaba adında bir köyde bu arada. Şu an Kastamonu yolundan Kasaba köyü yoluna saptık. Böyle yine asfalt, sarı çizgili, tatlış bir yoldan gidiyoruz.
Sarı çizgileri seviyoruz değil mi?
Sarı çizgili yol candır.
Quick shifter da candır.
Kanalımıza abone olan arkadaşlar da candır.
<laughs>
Videoya yorum yapıp beğenenler de candır.
Bu yol şey yolu, güzel bir yere çıkacaksınız yolu.
Taksi bile var burada. Kastamonu'dan mı gelmiş acaba?
Evet, Emre yapıyor bu sporu.
Evet, geldik. Evet, şu an caminin içindeyim. Şöyle gördüğünüz gibi doğal ahşap direkler, daha doğrusu kolonlar taşıyor camiyi. Şu yukarıdaki ahşapları, detayları da görüyorsunuz. Biraz daha zoom yapayım. Şöyle baktığınızda çok güzel detaylı bir inşa modeli var burada. Arkamda da burası muhtemelen sonradan yapılmıştır. Mermer bölüm. Gerçekten çok etkileyici. Şöyle üst katları da çıkılıyor. Ama çıkmak yasaktı. Şuradaki işlemeleri, boyamaları görüyorsunuz. Çok güzel. Bu kapı imitasyonmuş. Normalde buranın ahşap orijinal kapısı yine bu şekilde ama tamamen ahşap, bu imitasyon olanı. O bir müzede sergileniyormuş. Sanıyorum Kastamonu'da olması lazım. Etnografya Müzesi'nde sergileniyormuş. Şöyle buranın etrafını da göstereyim size.
Şurada sanıyorum müze gibi bir bölümü var. Birazdan oraya da bakarız. Burada Mahmut Bey Camii'nin o zamanki imamının mezarı var. Burada Bihter var. Dinleniyor. Zaman içinde birden fazla kez haliyle restore edilmiş ve 2023 yılında UNESCO mirası listesine alınmış bu cami. Ve şöyle bilgileri de okumak isteyenler için çok net değil ama göstermiş olayım. Şu altta da mermer işlemelerde görüyoruz ki şu mesela 1945 yılında yapılmış bir mermer ve üzerinde ne yazıyor? Çatı beton kaldırımları bu duvar minarenin petek yeniden yapılmıştır. Ben okuyamıyorum. Ben de girmesem iyiydi ama
<laughs>
maalesef evet, bir şey yapamam. Güzel. Evet, şu an TET rotası değil de TET rotasının bir kısmını bitirmiş bulunmaktayız. Yani Gerede'den başlayıp Kastamonu'da noktalanan bölümünü alnımızın akıyla, sıfır düşmeyle, hiç yatmadan, motorları çamura batırıp ama kendimizi çamura batırmadan bitirdik.
Tebrik ederim. Yeşil yandı edemedim.
Tebrik edemedim, yeşil yandı.
<laughs>
<laughs> Tebrik edeceğim. İnince birbirimizi tebrik edeceğiz. Gerçekten keyifli bir rotaydı. Bütün
Birbirimize kahve ısmarlayalım.
bunun hatırına bir kahve içelim yani. Kutlayalım bunu.
Söyle peki nasıldı?
Nasıldı? Bence bu rota bize çok şey kattı. Hem kültür anlamında, hem ülkemizi güzelliklerini tanımak anlamında, hem sürüş anlamında, özellikle senin yeni motosikletinle adaptasyonun anlamında ve böyle bir rotada da adaptasyon. <laughs> Yani özellikle seni tebrik ediyorum aşkım.
Korkutucuydu biraz ama.
Kolay bir şey değildi yani. Hani herkes şunu bekliyordu, işte o motoru sürebilecek mi, boyu yetmiyor, ne yapacak diye. Sen direkt patır kütür offroad'a daldın yani. Hani farkını korktun ama yaptın.
Ama en başta ben de korktum. Evet.
Ve ne rotalardan geçtik. Çok da güzel kullandın, çok da güzel gittin.
Ya teşekkür ederim. Elimden geldiğince.
Yani burada tek böyle boya bakıp yorum yapmak veya işte selesinin rahatlığı veya rahatsızlığına göre motoru değerlendirenler aslında bizi çok iyi tanımadıklarını düşünüyorum. Sen bu noktada mutluysan gerisi önemli değil ve gayet de başardın yani. 790 nasıl?
Ya harika ya. Dominar'dan sonra daha rodajdayım şu anda.
Rahatlamış gibi olma.
Ben de 500 kilometrede. Ama var ya gerçekten harika.
Dengeli değil mi?
Dengesi, yüksekliği. Yani arabanın yanında durduğum zaman adamlar sana bakıyor böyle hani. Dominar'da öyle bir şey yoktu. Dominar'a bindim sonra arkadaşım Dominar'la yani ondan indim.
Değil mi?
Sonra beğenmiyor değil mi insan?
Kesinlikle gitmiyormuş gibi geldi.
Gitmiyormuş gibi geliyor. Bende de Dominar vardı bu arada.
Gazı açınca, gazı açınca gidiyor.
Ben 2016'da Dominar ilk çıktığında almıştım.
Hmm.
Evet.
Alanya'dan Isparta'ya getirmiştim ben de Dominar'ı.
İlk inceleme videosunu da o zaman çekmiştik kendi hesabından.
He.
Benim Emre Hoşgör diye
<laughs>
He.
YouTube'da şeyim var, tamam mı? Yıl 2015. YouTuber olmaya çalışmışım o dönem.
Şimdi oldun işte. Biraz geç oldu ama.
Yok şimdi istemeden oldu.
Sizin hesap ne kadardır var?
3 yıldır var.
Biz de hani motor falan yeni aldığım için yeni üye oldum ben sizin
Hı hı.
Biz 3 yıldır zaten KTM ile tanımışsındır sen de bizim motoru.
hesaba. Aynen tabii.
3 yıl önce biz normal ikimiz sürüyorduk işte. Bihter pandemide başladı motora. Bihter başladıktan sonra dedik ki biz kendi hesaplarımızdan full motor paylaşmaya başladık.
Evet.
Yani akrabalar sürekli altına yazıyor. İşte oğlum motor şeytan işi, oğlum binmeyin şuna, aa kızım sen de mi biniyorsun artık, siz manyak mısınız? Dedik ki biz kendimize hesap açalım, akraba teröründen kurtulalım.
Evet. Ha. En iyisi.
Hesap açtık abi motosiklet diye. Sonra Erkin abi tanır mısın deneme tahtası? Bizi davet etti bir gün, karavanda yaşıyor. Dedi ki Bihter'de 390 var işte o zaman.
Hı, sattığınız motor.
390'a video çekelim. Sattığımızdan önceki motor, o da 390'dı.
He.
Gelin dedi, karavanda bir 390 muhabbeti yapalım. Bu video yaptık ama bizim YouTube kanalı yok o zaman.
Hı.
Instagram'da işte 500-600 takipçi var o kadar. Sonra Erkin abi videoyu paylaştı.
Takipçi arttı.
Bizim takipçi arttı. Sonra herkes şey yazdı. YouTube kanalı açsanıza siz. Siz de içerik üretsenize falan filan.
Hı.
Öyle yazınca biz dedik ki acaba olur mu? Oldu yani, güzel gidiyor işte. Bak ne güzel.
Tabii.
Buluştuk, helva yiyoruz.
Evet.
Bunun için yapıyoruz yani bunu.
Her şey helva için.
Her şey helva için abi.
<chuckles>
Yoksa ben nereden bileceğim buradaki helvacıyı?
Ben şimdi siz zaten Batı Karadeniz turuna çıkacağım dediniz ya. O zaman dedim kesin dedim bunlar Kastamonu'ya gelir dedim yani. Batı.
Batı Karadeniz, Kastamonu abi.
Hı. Küre dağları falan, Küre biraz kafamı kurcaladı.
Hı-hı.
Hı hı.
Acaba dedim Safranbolu'dan Küre'ye doğru bir giden yol var. Oradan belki Sinop'a geçerler diye düşünüyordum. Dün sana
Evet.
Biz de düşünüyorduk.
ondan ya yazdım Cide falan.
Evet.
Ha.
Oradan Ayancık, işte Sinop Ayancık, Sinop'a girerler diye düşündüm. Hatta dün başka Emre'ye yazmışım ben. Rotanız belli oldu mu?
Mesajları silmişsin birkaç tane.
<laughs> Başka Emre.
Başka Emre mi?
Birader attı. Oğlum sen kime yazdın dedi. Baktım etiketlediğim başka Emre. Ha tekrar 3 4 4 tane Emre var grupta.
Grupta başka Emre de var. Emre bendim. O Emre'lerin biri bizden.
He.
Evet.
Sıkıntı yok. Benliyse eğer.
Belki de odur.
Geceleri yataktan uyumadan önce Instagram'a bakabiliyoruz. Şimdi ben burada Instagram mesajını atsam zaten cevaplamaya kalksam turu kaçırıyorum.
Hmm. Evet.
Çok birikiyor. Ama akşam böyle hani bütün işleri hallettikten sonra bakıyorum. Bazen böyle göz ucuyla bakıyoruz hani önemli bir şey var mı diye. Ama kaçırıyorsun işte.
Tabii.
Bazen ulan diyor tüh diyor kaçırdım sizi falan. Üzülüyoruz öyle olunca ama.
Mutlaka yazan olmuştur tabii canım şeyden de Instagram'dan da.
İşte onun için her gece böyle bakmaya çalışıyoruz. Yani en azından insanlarla bir araya gelelim, görmek isteyenlerle bir sohbet etmek isteyenler oluyor.
Evet.
Evet. Şöyle bir yazı.
Burada Garmin, burada unutkan biri.
Bak, bu insanlıktır.
Evet.
Bu harbiden insanlıktır. Bu şu an iç rahatlatan, bütün böyle sevaplarının karşılığını
<laughs>
Evet.
aldığım bir şeydir bu.
Bugün çocuklara cips verdin ya, o yüzden oldu bence.
Aynen, çocuklara cips var. Azdavay'da bir cips vardı.
Evet.
Biz almıştı Bihter yeriz diye. Baktım iki çocuk var dedim. Çocuklara ver ya, biz ne yapacağız cipsi dedik.
İşte bunun karşılığı.
Bak karşılığında Garmin.
Karşılık olarak bir cipse Garmin.
<laughs> Seleye koymuştum bunu.
<laughs>
Hani depo üstünde kalmasın, almasınlar diye. Ben de depo üstünde <laughs> kalmasın deyip seleye bırakmışım.
Evet.
Öyle bir durum var. Şimdi yola çıkacağız. Kastamonu'ya veda edeceğiz. TET rotasını Kastamonu'da bitiriyoruz. Kırıkkale'ye gideceğiz. Sebebi de şu. Buradan 2 saat daha yolu kısaltıp Antalya'ya dönüşe geçiyoruz.
Yolu, evet.
Burada Selçuk abiyle birlikte bir kahve içtik, helva yedik. Sağ olsun o da
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim her zaman.
890 grubumuzda. Motorcu motorcuyu her yerde buluyor. Şimdi Kırıkkale'ye gidip orada kalıp ertesi günü yola devam edeceğiz. Kastamonu'ya hızlı bir girdik ve çıktık. Gönül ister ki buraları da dolaşalım, gezelim gelmişken ama artık bir an önce dönüşe atmamız lazım kendimizi. Şöyle geçerken zaten burada hanları görüyoruz. Bak bir tane cami var. Şöyle hızlı bir Kastamonu turu. Bak burada tarihi bir cami var. Eski bir külliye. Yani aslında gerçekten Osmanlı döneminden çok eser var burada. Aa, şuran siyah olmuş. <laughs> Kömür suratlım. Size bir motorcunun dramını göstereceğim şimdi. Her şey yolunda ilerliyorduk. Kırıkkale'ye gideriz, uyuruz, uyanırız, sonra memlekete doğru döneriz diyorduk. Ama bizim hayat için planımız varken hayatında bizim için planı var. Şöyle göstereyim. Şu yerde yağı gördüm. Abi dedim, lütfen korktuğum başıma gelmesin dedim. Ve geldi. Her şey güzel olacak. Çözeceğiz. Ankara'ya bir gideyim. Oradaki servisin motomekaniğin müsaitliği var mı bilmiyorum.
Geçen gün <laughs> oradaydık.
Oradaydık aşkım. Bugün neredeyiz?
Şaka gibi. Bugün buradayız. Başladığımız yerdeyiz. Yola çıktığımız yerdeyiz. Yine <laughs> aynı şekildeyiz.
<laughs> Aynen, şu an
Ama biraz daha görmüş geçirmişiz. <laughs>
Batı Karadeniz turunu
Sağ salim.
an itibariyle sağ salim, işte en son izlediğiniz bu keçi aksiliğini Ankara'da motomekanikte hallederek devamında da yavaş yavaş arkadaşlarımızı göre göre ilerleyerek
Arkadaşlarımızı gördük. Sonra da Beyşehir Gölü'nün etrafında yine sürüş yaparak şımarttık biraz kendimizi dönüşte de. Geldik işte.
geldik, buradayız. İşte Çiçekpınar Şarkikaraağaç köyüne gittik Ankara'dan sonra. Orada arkadaşlarımız vardı, üniversiteden sevdiğimiz dostlarımız.
Orada
Bizi izliyorlarsa selam olsun.
İtalyan bir adventure sever grupla karşılaştık diyeyim. <laughs> Onlarla sohbet ettik.
Evet, İtalyalı bir TET rotasını yapan bir motosiklet grubuyla Isparta'nın bir köyünde karşılaştık.
Gerçekten enteresandı.
TET'i <laughs> gerçekten TET'i de öyle noktalamış olduk. Durum bu şekilde, biraz yorgunuz. Her turun sonunda olan mahrurluğumuzdan dolayı kusura bakmayın.
Evet. Bizim yemek yememiz lazım.
Sizlerle çok keyifli 10 bölümlük bir seri olmuştur diye tahmin ediyorum. Belki 12 bölüm bile olabilir. Bu seride bize ortak olduğunuz için teşekkür ederiz. Ben şöyle Bihter'e son sözleri bırakmak istiyorum.
Bu yolda ayaklarımı açıp kapattığın için, bana destek olduğun ve hep aynamda sürdüğün için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim aşkım.
<laughs> Uzun yolda motor değiştiğin için de teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaten olacaktı. Bu motorla 2000 küsür kilometre ve 3000 kilometreye yakın bir yol yaptı Bihter. Hatta tam kilometreyi de göstereyim size kaç kilometre sürdüğümüzü. O bende kayıtlı. Hemen bakıyoruz efendim. Bakamıyoruz efendim. Evet, 2000 şöyle 2174 kilometrelik bir rotayı bitirmiş olduk.
Aferin bize.
Evet, TET rotasının Batı Karadeniz bölümünü böyle tikliyorum.
<laughs> Tikle yapılacaklar listemiz <laughs> bitti.
Tikleyeyim mi? Bir tane daha azalmış oldu. Şöyle motorların son hali üzücü.
Üzücü.
Bu turuncu da belli olmuyor da şuna bakar mısınız?
Bir yaşanmışlık var.
Yani bir yaşanmışlıkla veda ediyoruz. Bunları da işte yıkatacağız. Deneyimlerimizi de bu arada paylaşacağız. Çünkü Bu 690 Enduro R'la hem uzun yol hem offroad hem asfalt bütün yolları yaptık. Bununla ilgili bir video paylaşmıştık ama deneyimlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Çünkü alışık olduğunuz bir motosiklet olmadığının farkındayız. Başka bir şeydi. 890'ı zaten biliyorsunuz ama kullandığımız ekipmanlar, çantalar, motosikletler, neyimiz tamdı, neyimiz eksikti. Bunların hepsiyle zamanı gelince hepsinden bahsediyor olacağız. Ben Bihter'e yardım edeyim. Şimdi bana kızacak. Ben tek başıma yapıyorum. Sen gene video ayağına yardım etmiyorsun diye. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Turda kalın.
Turda kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Niye çıktın öyle?
Bay bay.